Akşam tam dört çiftimiz yarışacak. Yani dört evli çift kontrol ettik. Resmi nikahları var. Nüfus evlilik e, cüzdanlarını gördük. Bu program sonunda boşanmazlarsa hiçbir zaman boşanmazlar. Bakın size garanti. Ha, ha, buraya yazıyorum. Ha, buraya yazıyorum. Evet, dört çiftimiz geliyor. Maşallah. Erkeklere bak maşallah. Erkekler de boy sırasına göre dizilmişler. Kadınlardan başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ay benim fotoğrafım mı var?
Evet, size getirdik.
Aa, Mehmet Ali Bey.
Sizin parmağınızı unutmayalım diye.
Benim parmaktan sonra.
Evet.
Ayol içinde kirli çıkım mı var?
Önemli bir sır.
Aa! Fenerbahçe! Tararara! Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın.
Siz de Fenerli misiniz?
Ben değilim.
Olsun. Bütün takımlar bizim takımımız. Hiç ayırt etmem.
Evet.
Asena Hanım, çalışıyor musunuz?
Hayır, ev hanımıyım.
Ev hanımı, kaç yıllık evlisiniz?
Evet. Ee, sekiz miydi? <laughs> Dokuz muydu? <laughs>
Bana hiç sorma, bana bir ömür gibi geldi vallahi. <laughs>
Sekiz ya. Çocuk yedi yaşında olduğuna göre sekiz. Bir tane dokuz aylık kızım var. Bir tane kızım da burada.
Ay Allah bağışlasın.
Evet.
Beyefendi, nerede tanıştınız?
Biz e, üniversitede tanıştık. Üniversitede bana asıldı.
İstanbul.
Evet, İstanbul'da.
Na, telefonunu nasıl istedi Allah aşkına?
Üniversitede valla yani çok
Hadi hadi sen de meyilliymişsin, hemen verdin numarayı değil mi?
iki sene boyunca peşimden koştu, koştu, koştu. Sonra başkasını buldu.
O arada.
Ben reddedince sürekli.
Başkasını bulunca zoruna gitti, kabul et.
Başkasını bulunca ben dedim ki kabul ediyorum.
Aa.
Bilseydim ikinci gün falan bulurdum. İki sene boşuna uğraştım.
Hadi ya.
Tabii canım.
Peki Dinara, ne güzel bir adınız var Dinara.
Çok teşekkür ederim.
Nerelisiniz?
Ee, Türkmenistan'da doğdum, Rusya'da büyüdüm.
Ha, Türkmenistan.
Evet.
Ha, добрый вечер.
Добрый вечер.
Haroşe zayçik, mailçik.
Зайчик? Что за зайчик?
Zayçik tavşan mı demek?
Да.
Ha. Evet. Ee, siz nerelisiniz?
Trabzon.
Trabzon.
Beyefendi,
Sivas ama Trabzon.
nerede, nereli, nerede tanıştınız?
Biz mi? Ee, bir ortak arkadaşımızın vesilesiyle tanıştık.
Anladım.
Evet.
Ee, siz çalışıyor musunuz?
Ee, ben şirketim var, yapım şirketim. Daha yeni.
Ne üzerine?
Film prodüksiyon.
Film prodüktörü.
Evet.
Ha, Türkmenistan'da yaptınız mı hiç proje?
Yok.
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Türkiye'de. Beyefendiyi oynattınız mı? Baksana.
Beyefendiyi de oynattım.
Bana kötü
Bir korku
Şu
oynattı Mehmet Ali Bey.
filminde oynattım.
yakışıklılığına bak yani. Nereden buldun bu yakışıklıyı? Türkiye, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Çok yakışıklı. O bir...
Gerçekten yani çok aradın mı?
Evet. He? Çok, çok... Yani o benim...
İlan vermiş.
O benim, o benimdir, o benim.
<laughs> O benim hayalimdeki adam.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya helal olsun. Rüya görmemişsin, kabus görmüşsün de. <laughs>
Mehmet Ali Bey, Türkçeyi ben öğrettim kendisine.
Size geleceğim, size geleceğim. Türk, Türkçe hiç bilmiyordunuz.
Türkçe dizilerden öğrendim.
Beyefendiden öğrendim.
Ondan da öğrendim.
Peki Tuğba Hanım, siz nerelisiniz?
Merhabalar. Ben, biz Sakarya'dan geliyorum. Yani ben Sakarya'dan geliyorum. Aslen Aksaraylıyım.
Çalışıyor musunuz?
Evet.
Ne?
E, spor öğretmeniyim. Online sistemde e, şu an e, pilates öğretmenliği yapıyorum. Ve çok da şeydir ki bir pilates öğretmeni <laughs> size baklava getirdi.
Kendiniz yapmadınız tabii.
Ben bile hayret kaldım şu an.
Ay kür, nereden ayol kendiniz yapmadınız?
Ama yok, kendim yapmadım ama elim de boş gelsin istemedim. Ne alalım ne alalım, güzel bir baklava alalım dedik.
Anladım. Anladım.
Ama bir yandan da çok yemeyin diye mesaj vermeye geldim. <laughs>
Evet, diyetteyim. O yüzden de tatlı pek tercih etmiyorum. Sevda Hanım, siz de galiba tatlı tercih etmiyorsunuz.
Hiç. Hiç tercih etmiyorum.
Belli oluyor. Nerelisiniz?
İstanbul.
İstanbul.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm ama aslen Sinopluyum.
İsmail Bey eşiniz mi?
Eşim gördüğünüz gibi o da hiç tatlı sevmez.
Karı koca iyi anlaşıyorsunuz.
Yaptım yedi, yaptım yedi.
Nerede tanıştınız?
Biz e, eskiden Türkiye'de çok güzel konserler oluyordu. Bir konser öncesinde e, online bir platformda konser öncesinde yazıştık.
Aa, ne enteresan. Ben hayatımda öyle bir platform görmedim. Evet Murat Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben telefoncuyum.
Tele telefon.
Sefaköy'deyim. Evet.
Dükkan var mı?
Dükkan Sefaköy'de.
Sefaköy'de.
Evet, İstanbul Sefaköy.
Bizde de var, telefon hediyelerimiz var.
Almaya geldim.
En son model var. Benimki bir önceki model. Bende bile yok, sıfır yani. Murat Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
Oyuncuyum ben de Mehmet Ali Bey.
Aa, oyuncu.
Aynı zamanda seslendirme sanatçısıyım, aynı zamanda ses sanatçısıyım.
Aa, ne güzel.
Aynı zamanda da eşime nasip.
Her şey var adamda. Nerelisiniz?
Ee, bir taraf Macir, bir taraf Gümüşhane. Ee, ama Kocaeli'de doğdum, büyüdüm, orada yaşıyorum.
Kocaeli.
Ee, mutlu bir evliliğimiz, iki güzel yavrumuz var. Bir
Maşallah.
Allah bağışlasın.
de oğlum var on yedi yaşında.
Ha, iki ev, ikinci evlilik.
İkinci evliliğim, evet.
Aa, Adam ikinci evli. Son eşiniz.
Son Mohikan, evet hocam.
İnşallah.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum.
Eşiniz de spor eğitmeni, siz de.
Evet, üniversitede tanışmıştık.
Ha.
Yaklaşık on beş yıldan beri özel bireylerle çalışmaktayım. Eğitim koordinatörlüğü yapmaktayım. Otizmli çocuklarla. Kurumumuzda çocuklarımızın şöyle bir hediyesi var size getirmiş olduğu.
Ay ne güzel.
Çocuklar geri dönüşüm ürünlerinden
Yağlı boya mı?
bakabilirsiniz. Geri dönüşüm ürünleri tamamen.
Ay ne güzel. Kaç yaşında bir çocuk yaptı bunu?
Evet. Ee, Bunu toplu olarak yaptılar. Ee, Sadece tek bir çocuk yapmadı.
Aa. Ay çok güzel. Benim için çok değerli.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun. Alabiliriz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İsmail Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
Evet. Avukatım ben.
Avukat.
Evet.
Ay hiç böyle bıyıklı avukat görmedim ayol. <laughs> Ay gördünüz mü? Vay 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 vay. Karate filmlerinden çıkmış gelmiş gibi. Avukata bak. Zaten hakim bunu görse direkt davayı verir buna.
İşte onun için. Etkile, etkilemek için.
Onun için. Nerelisiniz?
Ben aslen Orduluyum.
Ordu.
Ordu Korgan, Fatsa yuvarlak.
Peki başarılar diliyoruz.